Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir kitap kurdu videosundayız. Evet, e, Kurtuluş Savaşı kahramanlarından bir başka kahramanı tanıyacağız bu kitapta ya da bu videoda. Peki kim? Hamdi Bey. Evet, bakın nerede geçmiş Hamdi Bey'in yaptığı e, iyilikler ya da nerede e, Kurtuluş Savaşı'na destek verici çalışmalar yapmış? Eceabat. Eceabat nerede? Evet, Çanakkale'de değil mi sevgili çocuklar? Peki hemen ne yapalım? Kitabın arkasını bir okuyalım birlikte. Evet, diyor ki bakın, Kurtuluş'un kahramanları yine birbirinden cesur, gözü pek on kişi. Yine birbirinden sürükleyici, heyecan verici, kimi zaman hüzünlendirici on hikaye. Tarihi romanların usta kalemi İsmail Bilgin'den ilköğretim üçüncü ve dördüncü sınıf öğrencileri için hazırlanmış tarihimizin kahramanlarını ve o dönemin tanıtan Kurtuluş'un Kahramanları dizisiyle okurlar bu vatan için yapılan fedakarlıkları öğrenmeye devam edecekler. Evet, bakın ne kimler var? Bakalım mı birlikte? Bakın Ahmet, Ahmet Hulusi Efendi, Kambur Kerim, Cafer Efe, Kara Yılan, Tayyar Rahime, Yahya Kaptan, Cesur Mehmet, Hamdi Bey, Hatice Bacı, Asker Saime. Evet, yani elimizdeki bu kitap bir dizi sevgili çocuklar. Dizinin bir kahramanını anlatan Hamdi Bey elimdeki kitabın adı. Evet, demiştim ya, Eceabat'ta geçiyor öykümüz. Peki bu kimdir sizce? Evet, Hamdi Bey değil mi? Hadi içini açalım. Evet, bakın e, burada e, kitabın kitap hakkında bilgi var. Evet, burada yine yazarımız ve kitabın adı var. Devam edelim. Yazarımız hakkında bilgi var. Kitabın içeriğine geçmeden önce, evet, bu kitapları bana verip öğretmenim kanalınızda tanıtır mısınız diye benden rica eden Ahmet Efe'ye teşekkür ediyorum. Evet, teşekkürler Ahmet Efe'ciğim. Tam bir kitap kurdu. Tıpkı sizler gibi sevgili çocuklar. Peki bakalım şimdi Hamdi Bey çocuklara sahip çıkıyor diyor. Peki Hamdi Bey ne iş yapıyor? Evet sevgili çocuklar, Hamdi Bey bir kaymakam, Edremit kaymakamı. Peki neler oluyor? Evet, kaymakamlığı döneminde e, köylerinde, Edremit ve köylerinde pek çok çocuğun yetim kaldığını fark ediyor. Evet, e, bu çocuklar babaları yapılan savaşlarda şehit olmuş çocuklar. Peki bunlar bunlar ne yapıyor biliyor musunuz sevgili çocuklar? Kimi zaman Edremit'teki esnaftan evet ekmek istiyorlar, yiyecek bir şeyler istiyorlar. Bazı esnaflar onlara o istediklerini verirken bazıları da onları oradan kovalıyor. Ve e, Hamdi Bey çok üzülüyor bu duruma. Ve bu çocukların daha özenli bir şekilde büyümesi için bakalım neler yapıyor. Evet, bakın Hamdi Bey bu resimde görüyorsunuz, pencereden bakıyor. Bak burada iki tane esnaf var. Bak buradaki yetim çocuklar esnaftan ekmek istiyor, esnaf veriyor. Ama buradaki esnaf ne yapıyor? Ko- kovalıyor onları, gördünüz mü?
Peki Hamdi Bey ne düşünüyor biliyor musunuz sevgili çocuklar? Bütün Edremit'teki zenginleri bir araya topluyor. Diyor ki bak bu çocukların babaları ne yaptı? Bu ülke için şehit oldu. Ne yapalım o zaman, biz bu çocukların iyi yetişmesini sağlayalım. Peki ne yapılacak o zaman? Ne istiyorlar? Ne istiyorsunuz diye soruyorlar. Parasal ya da verebilecekleri ne destek olarak ne verirseniz onu alırım diyor ve bir kurul topluyorlar, kuruyorlar ve bu çocuklar için evet tahmin ettiğiniz üzere bir yetimhane kuruluyor sevgili çocuklar. Bak, Edremit Yetimler Yurdu'nu kuruyor. Bu çocuklar orada ne yapıyor? Çok güzel eğitimler alıyorlar. Sporla uğraşıyorlar, müzik öğreniyorlar, okuma yazma öğreniyorlar. Evet, her şey çok harika gidiyor. Çocuklar çok mutlu. Peki sonraki dönemlerde ne oluyor? Evet, sonraki dönemlerde evet okuyun bence. Evet, orası, orası bakalım. Evet, daha sonra evet Kurtuluş Savaşı dönemleri yine işte Yunan İzmir'e çıkıyor. Evet sevgili çocuklar. Yine Çanakkale, Edremit oralar yine ne oluyor biliyor musunuz? Oralar yine düşman işgali altına girmek durumunda kalıyor. Ve böyle bir durumda Hamdi Bey ne yapıyor? Hamdi Bey oradaki halkı topluyor ve evet düşman cephaneliğinden pek çok zorluklar altında evet sevgili çocuklar silah kaçırıyorlar. Cephaneliği boşaltıyorlar. Daha neler neler oluyor. Bence okumalısınız. Evet, gerçek kahramanlar bunlar. Evet, bakın gördünüz mü? Anlatımı harika. Resimler harika. Evet. Hiçbir zaman umutsuz olmayan bir kişi. Evet, Hamdi Bey. Neler neler yapıyor. Bence okumalısınız. Evet sevgili çocuklar, bir videonun sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Evet. Hoşça kalın.